Umreden dönenler sağlık taramasından geçirilerek karantinaya alınmak üzere öğrenci yurtlarına yerleştirildi. Binlerce umreci için üst düzey önlemler alındı. Hazırlıklar günler öncesinden yapıldı.
Bütün burada kalan ailelerin yakınları e, bu olaya şahit olsun, nasıl bir ortamda kaldığımızı görsün ve kalpleri rahat olsun diye çekiyorum.
Yurtta kalan bir umre yolcusu kaldığı odayı çekti, sosyal medyada paylaştı.
Bakın bu yiyecekler sabah da verildi, dün de verildi. Ayağımıza kadar getiriliyor. Her şey bol, hiçbir şey noksan edilmiyor. Adeta yarış ediliyor hizmet etmek için.
Bu konforu belki kendi evinde bile bulamazlardı diyen umre yolcusunun son sözleri hem Türkiye'nin önlemlerini hem de vatandaşlarına verdiği değeri gözler önüne serdi.
Kaldığımız oda. Bu verilen çarşı, nevresimler, çarşaflar hep yeni sıfır verildi. Tertemiz edildi, şıkır şıkır halini bir görün. Öyle bunu görmenizi arzu ettim. Kaldığımız odanın manzarası ve temizliği görün. Biz sabretmesini maalesef bilmiyoruz.